Merhaba arkadaşlar, form işlemlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde sizlere checkbox, radyo buton gibi form elemanlarının PHP ile nasıl kullanıldığını göstereceğim. Öncelikle şöyle bir checkbox'ın kullanımından başlayalım. Checkbox diyorum. Name'ine araç diyelim yine. Ve birinci değerimiz BMW olsun. Şunun value'sine de 1 atayalım. Şurayı silelim. Ya da şöyle diyelim, beni hatırla diyelim. Daha akılda kalıcı bir örnek olsun. Çalıştırdığım zaman beni hatırla diyor. Ben bunu gönder dediğim zaman acaba bu geliyor mu? Bakıyoruz şimdi. Değer diyorum. Post diyorum. Ve araç diyorum. Çalıştırıyorum. Beni hatırla dedikten sonra echo yapmadık. Şurada bir echo yapalım. Gördüğünüz üzere 1 geldi. Yani bunun seçili olduğunu fark etti. Yani bu şekilde biz üyelik sistemlerinde kullanıcının beni hatırla deyip demediğini bu şekilde fark edip arka planda, yani PHP tarafında gereken işlemleri yapmaya çalışıyoruz. Şimdi bir de radyo butonlarının yani kullanımına bakalım. Onda da şöyle checkbox yerine radyo yazıyoruz. Şuraya BMW yazıyoruz. Şunları aynı şekil kopyalıyorum. 3-4 tane. Tabii şunlara BR atalım. Alt alta insin hepsi. Şimdi bunun değerlerini 2, 3 ve 4 yapıyorum. BMW, Mercedes, Ferrari ve Honda olsun. Bakın bunlardan herhangi birisini seçeceğim. Burada önemli olan şey şu. Hepsinin name'i araç olmak zorunda. Çünkü hepsi aynı name'e ait olacak. Ve ben buradan hangi değerin seçildiğini yine aynı kodla görmüş olacağım. Şimdi BMW'yi seçiyorum 1 dedi. Mercedes'i seçiyorum 2 dedi. Ferrari'yi seçiyorum 3 dedi. Honda'yı seçiyorum 4 dedi. Yani gördüğünüz üzere PHP ile biz inputlardan checkbox ve radyo butonlarındaki verileri, yani değerleri bu şekilde alabiliyoruz. Bu derste anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.